Bağcılar'da seyir halindeki otobüste motor kısmında yangın çıktı. Yangın, saat on yedi otuz sıralarında Bağcılar Güneşli Mahallesi Koçman Caddesi'nde seyir halindeki İ E T T aracında çıktı. Edinilen bilgiye göre, seyir halinde olan otuz dört Y R beş bin iki yüz kırk iki plakalı İ E T T otobüsü, motor kısmından tutuşarak yanmaya başladı. Araçtaki yangını fark eden sürücü, yolun ortasında otobüsü durdurup yangına müdahale etmek istedi. Yangın kısa sürede büyüyerek otobüsün arka kısmını tamamen kapladı. Alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar itfaiye ve polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken, itfaiye ekipleri ise yangını söndürmek için çalışma başlattı. Yangın ekiplerin yaptığı çalışmalar neticesinde kısa sürede kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında ölen ya da yaralanan olmazken, otobüsün yanma anları cep telefonu kameralarına yansıdı. Yangın nedeniyle Koçman Caddesi'nde oluşan trafik yoğunluğu, aracın kaldırılmasıyla normale döndü.